Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber köy gizemleri beş çekiyoruz. Hadi başlasın. Arkadaşlar buradayız. Burada annemler düğün olmuştu. Düğünü çekemedim arkadaşlar. Annem izin vermedi. İzin verseydi düğünü çekecektim. Düğün yok. Neyse bugün sizinle beraber arkadaşlar bu okul terk edildi. Çünkü nedenleri var. Annem nedenleri var demişti. Söylememişti. Ama söyledi çağa. Her sesler falan gelmiş. Anne ben bu okulun içine girebilir miyim? Ben bu okulun içine girebilir miyim? Video çekeceğim. Ben bu okulun içine gireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Anne burası terk edildi değil mi? Bakın duyduğunuz gibi evet dedi. İnanmayanlar için. Annem. Annem evet dedi arkadaşlar. Çok ben yemin edemem. En son oyun videosu çekmiştim. Bugün oyun videosu da gelecek. Başlasın. Arkadaşlar böyle ama göstereyim. Burada bir boru var. Gördüğünüz gibi okulun içine bakın. Burada çöp tesisatları var. Burada arkadaşlar oturan şeyler var. Geç. Nerede buraya girilmiyor. Burada en son çenler arkadaşlar. Baksanıza. Şuna bir bakın. Pislikler var. Çana bakın lan siz. Bu patlamış volkan. Neyse. Şar burası. Burasında da bayağı bir köy var. Bak abi. Annem dedi ki terk sonra bazı içmiş ama sonra almışlar arkadaşlar buraya. Buraya zaten girilmiyor. Hepsi dışarıda oturuyor arkadaşlar. Baksanıza. Şu burada bir tane kan kal. Ses. Gördüğünüz gibi neyse arkadaşlar. Su çeken. Burada, burada bir tane merdiven düşmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şey yapılırken korkmuşlar işte. Burada şey var. Bakın. Burada da dışarısını çekeyim. Eskiden annemler burada teneffüse çıkıyormuş. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya çok kutuları. Neden eskiden okulda?
Arkadaşlar şu mermileri var ya. Şu mermide. Bu şu mermiye bir tane silah var, onu koyacaksınız. Ne değil ne burada hani pompalı tüfeğe benzeyen bir şey var. Mantar tabancası koyacaksınız. Sıkıyor, el, elinizi kanatıyor. Arkadaşlar bakın. Böyle içlerinde şey var. Koyuyorsunuz. Böyle patlatabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Işıklar bile var. Kim basayım mı? Aa, şimdi bas. Şimdi basayım daha olur. Bakın arkadaşlar hiçbir ışık yanmıyor mu? Ne yapayım? Gel. Yok, ışıklar bozulmuş. Işıklar bozulmuş. Burada jeneratör var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi jeneratör var. Arkadaşlar bakın şöyle şeyler var. Lastiğe benzeyen bir şeyler ama çok rahat. Arkadaşlar siz de yaparsanız. Ah. Annemler eskiden bu okulda okuyormuş arkadaşlar. Ama çok az okul. O zaman arkadaşlar burası varmış. Burası girişmiş. Burası varmış. Burası ama burası çok büyük. Burası varmış. Burası da var. Arkadaşlar zaten ondan sonra çok yani tuhaf şeyler geldi. Ondan sonra merdiven düşünce okul terk edilmiş. Yani burada kara bir şey var. Yılan değil mi? Yok be ya, brown. Eskiden kişiler brown yani. Ya da şimdi okul arkadaşlar. Eskiden on dokuz doksan bin yıllarına filan ama bin yıllarına. Bunun içinde bir tane mermi mi var? Heh. Giriş merdiven. Merdiven atlıyor. Bakın arkadaşlar böyle bir elektrik. Size bu elektrik sistemini göstereyim mi? Arkadaşlar gelin. Size bu elektrik sistemini göstereyim. Arkadaşlar bakın böyle kablo elektrik sisteminde. Şöyle. Böyle nereye takmışlar? Ha işte takmışlar, şey yer yok. Çalışmıyor yani, o kadar söyleyeyim. Eskiden burada bir şey varmış. Sanırım alt saat var. Buraya da eskiden bir şey koyulmuş. Ulan buraya masa koyuldu diyelim öğretmenim. Çocuklar nasıl girecek arkadaşlar? Yani çok garip bir. Bu çöpler yeni getirilmiş. Geri atılıyor ama giremedikleri için neden? Boşuna koydunuz şimdi o çöpleri. Burada da arkadaşlar sünnet düğünüm oldu. Sünnet düğünüm şu arkaları da göstermek istiyorum. Bakın şöyle taşlar, böyle duvarlar gördüğünüz gibi.
Ananı ben de bir şey geçti sandım. Arkadaşlar ben eve kuş aldım. Burada arka arkadaşlar. altı yüz on bir saniye olmuştu. Ne yapalım? Bir dakika. Arkadaşlar burada baksanıza yerleri var. Siz şeylerini atmış. Burası böyle bir şey. İşte.
Var mı orada bira şişeleri falan oğlum?
Var.
Çok mu?
Evet. Anne sus. Montaj yapacak. Yani arkadaşlar teyzem neden giriyor derseniz. Çünkü sabahları arkadaşlar bir şey olmuyor ama akşamları zıt Erenköy oluyorsunuz arkadaşlar. Akşamları pek eskiden oluyormuş sabah akşam ama şimdi de sadece sabah oluyor. Arkadaşlar yangın çıkabilir. Teyzeme söyleyeceğim bunu toplasın diye. Burada da bir şey atılmış. Neyse. Evet, böyle hava mis gibi. Şu evde biri